Anne, Pepe mama.
Markete geldik.
Ben de
Pepe mi alacak mamalardan? Pepe sen gittin asansöre saklandın. Şaşkın şaşkın bizimle gelmek için. Anneciğim şu elini çeker misin Pepe'nin yüzünden? Evet Ayşe Reva abla şimdi ne güzel mamalar alırız biz seninle.
Hadi.
Öyle mi anneciğim?
Hadi.
Hadi bakalım Pepe ile birlikte seçin.
Anne, anne, anne.
Jelibon. Anneciğim bak şu minik minik jelibondan alsaydık. Pepe bence bunu ister. Ay Ayşe Reva abla bu daha güzel. Anneciğim bak içinde minik minik var.
Anne, iki yerde.
İkisini de mi? Biri Pepe'nin olsun biri senin o zaman. Başka şemsiye çikolatalar var burada.
Anne, anne, beni hadi.
Anneciğim metre sakız. Baksana bu Pepe'nin olsun mavi olan. Sana da.
Anne, anne, beni hadi.
Sen hangi renk istiyorsun? Şemsiye çikolatadan.
Yeşil.
Yeşil. Al bakalım. Elinde mi tutacaksın? Sen nereye atıyorsun öyle arkana doğru Ayşe Reva? <laughs> Bunun içine mi atıyorsun?
Anne, şunu ben.
Metre sakız. Tabii ki metre sakız. Tabii ki metre sakız.
Anne, yeşil al.
Ayşe Reva metre sakız diye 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 evde beni hiç durdurmuyorsun zaten.
Anne, üç tane al.
Şunu bana verir misin bir Pepe'yi? Ben Pepe ile birlikte seçeyim.
Anne, üç tane al.
Bir de Pepe seçecek, bekle. Ay ben hangi renk seçsem acaba? Ben yine mavi seçiyorum. Gördün mü? Mavi seçti yine anneciğim Pepe. Al bakalım Pepe. Bu da senin. Al anneciğim. Aferin size. Başka şöyle devam edelim.
Şuraya koydu anne.
Koyabilirsin anneciğim, evet.
Ben şuraya koydum.
Onu da koy. Ayşe Reva şu elindekini versene. Bu ne? Bunu evden getirmişsin sen bu jelibonu.
Evet.
Bakayım. Bunu ver.
Bir de şurada diyor orada.
Onu da mı evden getirdin?
Yok.
Şunu versene anneciğim. Buradaki mamalara karışmasın bu. Bizim evden getirdiğimiz.
Evet. Anne kıdarı.
Çıkarttın mı anneciğim şapkanlı atkını?
Ya şunu kıdarı.
Pepeli şapkanlı atkını. Tamam aç o montunun önünü de aç. Ayşe Reva. Bak şunlardan alalım. Bir Pepe'ye bir de sana. Al bakalım.
Anne ben
Ben bunu çok sevdiğini düşündüm. Ben seçtim senin için.
anne sana koy.
Ayşe Reva burası var ya hep abur cubur.
Anne düşedi.
Hep abur cubur reyonu burası.
Düştü.
Düdük şeker. Bir şey soracağım. Pepe'yi ne yaptın?
Koydu.
Aa Pepe'yi de mi arkaya attın? Aa Ayşe Reva ablam beni buraya attı. Bütün mamaları görünce beni unuttu. Hey, Ayşe Reva çok ayıp biliyor musun? Pepe'yi niye buraya attın? O bizimle gelmek için neler çekti biliyorsun değil mi? Asansöre falan saklandı.
Anne yakamayı.
Yaklaştırayım seni hadi bakalım.
Anne.
Sen bana dur de tamam mı? Nereye istiyorsan.
Şuraya.
Tamam. Ben böyle devam edeyim.
Koydu.
Bu tarafa doğru devam edeyim mi?
Anne bir de Pepe aldı. Anne bu ko aldı şurada.
Bir de Pepe'ye mi alacak? Ya Pepe kendi seçsin.
Anne bu taze.
Aa çilekli. Evet anneciğim.
Ama bu da ko aldı. Bu da papatya yedi.
Onlar acı onlar. Hı hı. Naneli anneciğim onlar.
Anne, anne de şurada da bir pe.
Aa Ozmo'dan. Bir de Pepe'yi al ondan. Ay çok güzel o. Onu çok sever Pepe. Ver bakayım bir Pepe'ye sorayım ben. Pepe bunu yer misin? Ay evet ben bunu çok severim. Al bakalım. Tamam anneciğim onu çok seviyormuş Pepe.
Bir adı.
Bak bak Ayşe Reva. Ne diyeceğim sana? Pepe ile şimdi size bir sana bir sana yaparız olur mu?
Anne bu da adı.
Al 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 şuna bak.
Ya.
Evet atalım oraya anneciğim.
Koydu. Anne bak be bu da ne dedi?
Aa evet.
Bu açıda Bir de Pepe'de.
Bonibonlu bonibonlu. Bak bak birisi çilekli.
Aa, bu.
Bak bak o açılmış anneciğim onu. <gasps> Yaramaz çocuklar açmış mı onu?
Ha, anne bu gidiyor.
İki tane de ondan.
Pepe bu şeyde.
Tamam artık yeter mi bu kadar? Pepe'ye sor.
Ay.
Bir tane versene anneciğim. Pepe bunu sevecek mi? Pepe bunu seviyor musun sen? Bak. Ay ben bunu çok severim.
Anne. Ben bunu koymadım.
Ayşe Reva bir şey değil mi? Bu Pepe de var ya.
Anne,
Aynı senin gibi anneciğim. Hiçbir mamaya hayır demiyor bu Pepe var ya.
anne, ben bunu koymadım.
Tamam bu da son olsun o zaman.
Buraya.
Hadi bakalım onu da alalım. Ay onu da alalım.
Anne bak.
Bir tane de ondan. Hadi ondan sonra da evimize alışveriş yapacağız artık.
Anne, anne koyuyor.
Hep sana alışveriş yaptık Ayşe Reva Pepe ile sana.
Evet.
Hadi artık evimize alışveriş yapıyoruz. Bak bak Pepe mamaların altında kalmış.
Evet.
<laughs> Alsana eline Pepe'yi. Elini al, elini al Pepe'yi anneciğim.
Hadi gördü.
Ayşe Reva abla beni niye buraya attı? Yanına alsana beni. Anneciğim yanına al beni diyor.
Anne mama da koydu be orada.
Yanına al diyor beni. Alsana Pepe'yi yanına. Aa! Küsecek sana Pepe, haberin olsun.
Mama da diyor.